Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 22 Aralık 2023 saatlerimiz 18.30. Bir haftayı daha kapatmış bulunuyoruz. Günlerden cuma bugün arkadaşlar. Haftanın son günü, son işlem gününe geldik. Artık önümüzdeki haftadan itibaren zaten tatil havasına girmiş bir piyasayı görebileceğimizi düşünüyorum. Özellikle yurt dışı için söyleyebiliriz bunu. Pazartesi, salı onlarda genel itibariyle kapalı olacak ve ondan sonraki hafta içi, yani o hafta içerisinde de genel akış böyle olacak. Önümüzdeki hafta zaten pazartesi de bizim yurt içinde tatil bir gün olmuş olacak. Yılbaşına girmiş olacağız ve ondan sonra artık yavaş yavaş fiyatlar, gerçek fiyatların oturduğunu görebileceğiz bana kalırsa. Ocak ayının ilk haftasının sonunda, ikinci hafta başından itibaren özellikle beklediğimiz altındaki çıkışları tam olarak ve yine dolar TL'deki beklediğimiz çıkışların devam edebileceği düşüncesi içerisinde olacağız ki şu an için beklenti doğrultusunda hareket etmiş bir gram TL, dolar TL gün içerisinde gördük. Genel akışa şöyle baktığımız zaman öğleye kadar kapalı çarşıda, öğleden sonra Kuyumcukent şubesindeydim ve altın tarafında tabii ki hareketlilik vardı. Altın alış yönünde hareketlilik vardı. Siz alıyordunuz arkadaşlar. Bozuş yanında çok bir talep yoktu, öyle diyeyim ben size. Genelde zaten halkımız daha çok yani bizler diyeyim fiyatlar yükseldiği zaman almaya başlarlar. Düştüğü zaman satmaya başlarlar. Daha çok düşecek diye veyahut da daha çok artacak diye. Ben peki nasıl yapıyorum? Ben söylüyorum, yani benim nasıl yaptığımı size söylüyorum. Düştüğü noktalardan topladığımızı söylemiştik. Ben bu noktalardan hani şu an için alım yapmıyorum. Elimdeki kademeli alışa doğru gerçekleştirdiğim için altın tarafında. Onunla alakalı zaten detaylı değerlendirmede bulunacağız. Bugün özellikle ziyarete gelenler vardı. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Uğur arkadaşım, Erkan abi özellikle geldiler. Teşekkür ederim kendilerine. Sohbet etme şansım oldu. Erkan abi özellikle bir durumu anlattı ve bana çok mantıklı geldi. Yani gerçekten şu günümüze hitaben tam söylenmesi gereken, anlatılması gereken bana kalırsa bir ufak hikaye gibi diyebilirim. Şöyle ki kendisinden izin alarak tabii bunu söyledim. Babası zamanında bir para doğrultusunda yatırım gerçekleştirmiş ve 3'e bölmüş parayı mevduat hesaba ve farklı varlıklara gelecek şekilde. Mevduat hesabına yatırdığı para da çok güzel getiri sağlanıyor. Çok güzel getirilere o zaman tabii veriliyor. 80'li dönemler bu dediğimiz faiz getirisi yüksek olduğu dönemler, yine bu zamanki gibi benzer, daha fazla hatta duble getirisi olduğu zamanlar diyeyim. Bu getirilerden güzel kazançlar elde ederken tabii ki mutlu. Fakat bu arada insanlar tabii ki böyle getiriye sahip oldukları dönemde çalışmayı bırakırlar, çalışmayı aksatırlar. Hazır para geliyor, daha hazır alışırlar ve hazır yemeye devam ederler. O para da olduğu yerde aslında durur TL bakıldığı zaman.
Peki daha sonrasında tabii ki arasından işte atıyorum rakam olarak tam tarih hatırlamıyorum şu an ne söylediğini, ne telaffuz ettiğini. Yorumlar kısmına yazarsa düzeltiriz olmadı. 2 sene, 3 sene, 4 sene geçtikten sonra oradan getiri sahibi olduğu para en sonunda artık hani bu para ufalıyor, küçülüyor. Bir anlam ifade etmeyecek. O parayı oradan çekip bilgisayar alıp o parayı bitirmişler. O para bitmiş. Yani işin özü şu. TL işte ne kadar alım gücünü yitirdiğini net bir şekilde gördüğümüz bir hikaye aslında burada. Yani eğer ki o gün bazında işte farklı bir varlıklar alınsaydı, TL mevduata faiz yatırım yapılmasaydı ve çalışmaya devam edilip üstüne eklenebilseydi varlıkları çoğaltma yönünde hareket edilseydi çok daha farklı alanlara gidebileceğini görebiliyorduk. Kendisi tabii ki önünde böyle bir örnek olduğu için çok farklı alanlara şu an yatırımlarını gerçekleştiriyor. Valla çok güzel bir farklı deneyimler oldu, farklı bir sohbet oldu. Çok memnun oldum gelmesinden. Uğur kardeşim için de benzer bir durum. Uğur kardeşimle de sohbet etme şansım oldu. Çıkma gramlardan kendisi aldı. Elimden geldiğince de yardımcı olmaya çalıştım. O da yorumlar kısmına yazarsa sevinirim. En azından gelen insanlar da böyle sohbet etmiş olalım. Valla müsait olan insanları beklerim. Müsait olduğumuz zamanlarda da çok güzel sohbet etmeye, çay içme, kahve içme şansımız oluyor. Farklı fikirlerimizi paylaşıyoruz, birbirimize katkı sağlıyoruz. Bu düşüncede daima olacağını bu kanalın söylemiştim zaten. Piyasa dışında böyle bir bunu anlatayım istedim arkadaşlar. Piyasaya geldiğimiz zaman ise dolar TL'de beklediğimiz hata gördük. Dün itibariyle bahsettiğim, ondan önceki hafta önce bahsettiğim demek istemiyorum artık. Zaten seyredenler beni hakim biliyorlar. 29.310, 29.310'a yaklaşık olan bir dolar TL'nin olduğunu düşünmüştük. Ne yazık ki olarak söylüyoruz. Dolar TL'de artacağını söylemiştik diyoruz ama artmasını istemesek de artık bir miktar yukarı yönlü ivmenin devam etmesi piyasa doğrultusunda daha iyi olabileceğini de söyleyebiliyoruz. 29.310 kademesi olarak önümüzdeki hafta itibariyle bir miktar başlangıçta gevşeme olsa da 29.300 29.400 baremleri arasında tutunabilecek bir dolar TL beklentisi içerisindeyim. Bu yönde benim fikrim. Euro TL'de baktığımız zaman 32 lira artık geçeceğini, baremsel olarak 32.25, 32.300 bareminden kapatabileceğini söylemiştik ki bu hafta içerisinde 32.25 fiyatından işlem gördüğünü Euro TL'nin görebiliyoruz. Gün içerisinde 32.300'lere kadar uzandığını da gördük piyasanın, özellikle Euro TL bazında. Paritede yukarı yönlü hareketlilik var. Euro dolara karşı daha fazla değer kazanacak diyorduk ve daha fazla değer kazanmaya devam ediyor. Yeni senede de benzer bir durum, 1.12'lere kadar çıkabilecek bir pariteye beklentisi içerisinde zaten bir şey kalmadı. Euro'nun ama dolardan daha fazla değerlenebileceğini söyleyebiliriz. Dolar endeksinde bir miktar gevşeme var zaten. Bunun da yansımasını görmekteyiz. Önümüzdeki hafta bir ufak açılışta gevşeme olsa da Euro TL'de özellikle beklentim önümüzdeki hafta itibariyle 32.400'lere varabileceği düşüncesinde. Sterlin TL benzer bir durum. 37 lira aşmış bir sterlin TL beklentisi içerisindeydik. 37.22'den fiyatlanmış bir sterlin TL var. Orada da beklentimiz yukarı yönlü olması. Ons'ta beklediğimiz atak gerçekleşti. Özellikle daima belirtiyorum, FED yerel başkanlığından şahin veyahut da güvercin açıklamalar geliyor. O doğrultuda ons altın 10 dolar geri 10 dolar yukarı şeklinde hareket ediyor. Ons altın şu an 2061 seviyesinden hareket ettiğini görebiliyoruz. 20 dolarlık bir katkı var üzerine. 2040'lardan 2061'lere gelmiş bir ons altın var.
Beklentimiz de 2070'ler sınırında hareket etmesi, bir miktar belki 2075'ler, 2075, 2076 aralığında geri dönecek bir ons görebiliriz. Eğer ki kırıp da yukarı yönlü hareket etmezse. Şu an sokaktaki çocuğu döndürsek FED artık faiz indirimine gidebilecek mi diye düşünüyor. Faiz indirimine gidebilecek diye hatta konuşuyor. Bu nedenle biz tabii ki önlemlerimizi ona göre alacağız. Ons altında gevşemeler olabilir. Buna dikkat edeceğiz. Dolar bazında çünkü kaybetmememiz lazım. Güzel rakamlara geldik. Burada 2000'lere kadar geri çekilebilecek olasılıklar normal arkadaşlar. 2020 en azından diyeyim. 2020'ye kadar, 2025'e kadar geri çekilmeler normal olasılık. Onlardan yana bir sıkıntı yok. Tabii 2000 altında gevşediği takdirde orada gelebilecek haber akışları çok çok önemli. Onu takip ediyor olacağız. Ons altındaki beklentimiz önümüzdeki hafta itibariyle yatay seyirden devam etmesi. Çin özellikle Çin'deki duruma göre, yani Şubat'ın ortasına kadarki süreçte ons altında beklediğimiz atakları görmemiz gerektiğini de özellikle altını çizmek isterim. Gram altın baktığımız zaman gün içerisinde 2010 has fiyatına ulaştığını, gram altının 2020 TL'den satış yapıldığını söyleyebilirim. Şu an itibariyle 2003 has fiyatından satış yapılıyor bir vaziyette. Artık rakamlar öyle büyüdü ki tek tek tane tane telaffuz etmeye çalışıyorum. Bir yandan da benim tabii ki hızlı konuşmam devam ediyor arkadaşlar. Arada kendimi duraksatmaya çalışıyorum ama ister istemez benim tavrım böyle. Size ne kadar çok bilgi verirsem o kadar kazançlı olabileceğimizi düşündüğüm için hızlı bir şekilde tüm bilgileri aktarmaya çalışıyorum. 1993 has alış fiyatından işlem görmekte. 2003'ten de has satış miktarı işlem görmekte. Burada da tabii ki dolar TL destekli gram altının yine 2030-2040 bareminde hareket edebileceği düşüncesi içerisindeyiz. Yeni yıl bitmeden 2000'leri geçebileceğimizi iletiyordum zaten ki gram altın 2000 TL'nin üstünde hareket etmekte. Çeyrek altın alış 3235, satış 3285, yarım altın 6453, satış 6566. Tam altın alış 12.908, satış 13.075, ata lirası 13.300 ve 13.420 şeklinde fiyatlanmış vaziyette. Gelelim 22 ayara nasıl fiyatlıyorduk? 1 çarpı 0,912 milyam değişebilir arkadaşlar. Yorumlar kısmında soru vardı. Dönüş yapamadım. Dönüş yapacağım ama şimdiden söyleyeyim. Milyam 912'den ben toptan rakamlardan hesap ediyorum burada. 910 milyamdan da hesap eden olabilir. 908 milyamdan da hesap edebilir ama daha fazlasını hesap etmemesi gerekiyor ki zararlı çıkmayın. 0,912 çarpı 1994 has miktar dediğimizde 1820'den 1 gram 22 alışı gerçekleşiyor. 1 gram 22 ayar satışı 1 çarpı 0,930. Bu milyamda orta halli toplam fiyatlar 950'ye kadar normal olabilir ama 950 üstü olmaması gerekiyor ki doğru kazançlı bir milyamdan alış yapmış olun. 930 çarpı 2003 satış fiyatı 1862'den de 22 ay 1 gram satışı gerçekleşiyor vaziyette. 14 ayar 1 çarpı 0,575 çarpı 1993 dediğimizde 14 ayar alış 1 gram 1145 TL'den arkadaşlar. 1 çarpı 0,700 milyam satıştan hesap ettiğimiz zaman 14 ayarı 2003 ile çarptığımız zaman 1402 TL'den de 14 ayar 1 gramın satışı gerçekleşiyor vaziyette.
Borsamız ne durumda? Borsamız hani kimisi diyor ya çöküyor, batıyor, borsa gidiyor <laughs> izlenimlerde, söylemlerde bulunuyorlar. Arkadaşlar ben de diyorum ki borsa kampanyalı, gel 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 diyor. Bana kalırsa da benim düşüncem bu yönde. Borsamız kıymetlimiz. Ben bunu söylemeye her daim devam edeceğim. Borsada düştüğü noktalardan da 7400'e kadarki kademesel olarak eklemelerimi gerçekleştirdiğimi iletiyorum. Borsada özellikle 8400'lerden alayım mı diye soracak olanlar vardı. Soranlar vardı. O zaman diyorduk ki almayın. Ama borsa 7500-7400'e geldiği zaman da daha fazla evet düşme ihtimali var. En baba düşebileceği şu anki düşüncemde 7209, 7290 maksimum benim seviyesi gördüğüm. 7420'lere kadar normal süreç diye baktım. Özellikle bunu birazcık sert dille anlatmaya çalışıyorum. Çünkü çok soru alıyorum ve sorular işin açıkçası beklentimden çok tuhaf. Yani o yüzden yani borsayla alakalı olumsuz bir düşüncem, borsada sürekli çıkış mı yapıyorsun, kısa vade mi? Hayır, orta uzun vade tutuyorum. Kısa vade al sat kesinlikle gerçekleştirmiyorum. Zaten bu kanalın amacı da bu. Kesinlikle kısa vade al sat gerçekleştirmiyorum. Borsada ben işte 8000 lira gelmiş, 8500 lira gelmiş, 9000 lira gelmiş. Ondan sonra 10.000 lira geldiği zaman ben alayım mı deme. Soru sorma o zaman. Şimdi 7290'lara kadar gelen seviyede eklemelerini kademesi olarak gerçekleştirirsen o zaman mantıklı. Bitcoin'de nasıl 45.000 dolarlara dayanmış bir Bitcoin gelmiş. 20.000 dolarlarda 15.000 ile 20.000 dolar arası kendimi parçalıyordum. Daha yine 27.000 dolarlardan 30.000 dolarlardan yine parçalıyordum. Kripto sepeti yapılması lazım, Bitcoin eklenmesi lazım diyordum. Evet, ağzı yanan insanlar olabiliyor. Ben ona eyvallah bir şey diyemiyorum. Borsaya o yüzden gelmiyorum. Kriptoya o yüzden gelmiyorum. Ama senin demek ki yapmış olduğun bir yanlışlık vardı. O yanlışlığı düzeltip tekrar geri gelme imkanın da var. İşte ne yanlışlığı yapmışsın soruyorum. Sen nasıl yaptın? Nasıl böyle bir battım diyebiliyorsun borsadan? İşte ben diyor ki şöyle şöyle birisi bana bir hisse söylemişti. Ben tüm mal varlığımı o hisseye yatırdım. O hissede işte şöyle bir şeyler oldu. Ama tek hisseye yatırım niye gerçekleştirirsin? Sepet candır diyoruz ya, sepet yapılması lazım diyoruz ya. Bu yüzden diyoruz işte sepet, biz 100 içerisinde kıymetli şirketlerden sektörel bazlı ilk 11'ini kurup yedek 7 taneni seçip yoluna devam edersen zaten mantıklı. Burada sen zirve fiyattan giriş yapmışsın tek hisseye, sonra diyorsun ki ben neden battım? Sorunun cevabı zaten sorduğun soruda cevap var bakıldığında. Hani bu yüzden yapılan yanlışları göz ardı etmeden tekrardan hayata başlamak gerekiyor. Yatırıma başlamak gerekiyor. Tasarrufa başlamak gerekiyor. Ana amacımız bu yönde olmalı. Benim baktığım zaman borsada şu an kampanyalı fiyatlar. Gübretaş'tan ekleme yapar mıyım? Yaparım. Alfa Solar'dan ekleme yapar mıyım? Çok rahat yaparım. Odaş Elektrik ekleme yapar mıyım? Yaparım. Bunun yanı sıra Akfen yenilebilir. Tüpraş, Türk Hava Yolları, artık tek tek ekleme yapar mıyım demeyeyim. Kozaltın, Europower, Astor, Sasa, Aselsan, CV Enerji, Hektaş, Arçelik, bir kademesel Arçelik, Çimsa Çimento, kademesel, Türk Traktör, kademesel, ondan sonra Ereğli eklemem.
Smart Güneş eklerim. Petkim kademesel. Ülker Gıda kademesel. Kademesel derken neyi kastediyorum? Yani buradan bir adım alırım. Sonra tekrar devam ederim. Paramı tamamen almam. Ford Otomotiv eklerim. Koç grubu candır. Bunun yanı sıra diyebileceğimiz ne var? Şöyle yine bak, Kontrolmatik candır. Yine ekleyebileceklerimize baktığımız zaman Türk Telekom candır, Turkcell candır, Enerjisa beklentilerimiz Şok Market, BİM, Migros bunlar candır. Migros da zaten BİM'den özellikle yabancı çok alımına devam ediyor BİM tarafında, Migros tarafında özellikle söyleyeyim arkadaşlar. Zaten pozitif kapanlar arasında BİM, Migros yaklaşık 8-9 tane BIST içerisinde hisse var, öyle düşünün. Bu da BİM'le Migros'un başı çekenler tarafında. Burada BİM'in 300'ün altına inmesini beklesek çok daha iyi olur. O yüzden ekleme yapmam. En azından orada beklerim diye düşünüyorum. Durum bu. <clears throat> Elimizden geldiğince bu tarafta da size yararlı olmaya çalışacağım. Borsa İstanbul'da hacmin güzel aslında. Kötü bir durumda olmadığını söyleyebilirim. İşte bakıldığı zaman ne olursa olsun. Bunun yanı sıra diyebileceğimiz FEST'te 50 bin oldu. FEST 20 bindi arkadaşlar. 50 liralardan 50 bin liralara giden bir yol var. Aslında açık açık bu bir itiraf. Paranın değerini nasıl kaybettiği, paranın değeri ne kadar azaldığına dair bir itiraf benim düşüncemde. Çünkü düşünün ki artık 5-50 lirayla başlayıp 5 bin, 20 bin, 5 bin, 10 bin, 20 bin derken 50 bin liralara uzanmış bir FEST limiti var. Bununla alakalı diyebileceğim bir şey yok. Bakıldığında biz kendimizi korumaya çalışacağız elimizden geldiğince. Tasarruflarımıza dikkat edip şirket mantığı gibi kendimizi işleteceğiz. Başka bunun bir yani anlamlı başka bir tarafı yok yapacağımız işin. Borsa kripto tarafına da baktığımız zaman kripto Bitcoin tarafı 43.700 ama altcoin'lerden hala sepet yapılabilir. Bitcoin'den de en azından kademesi olarak 40 binin altındaki rakamlardan güzel ekleme. Fakat 42 bin altından da yine kademesel eklemeler gerçekleşebilir. Burada yine değerlenenlere baktığımız zaman Sol, Ripple, Doge, Avax, Polkadot, Tron, bunlardan ben Link, Neo, bunlardan eklemelerimi sürekli gerçekleştiriyorum düştüğü noktalardan. Tabii yükseldiği noktalardan değil biliyorsunuz. Düşenin dostu olacağız. Kripto tarafında da uzak olmadığımızı söyleyebilirim. Yabancı borsa tarafında sorular oluyor. Yabancı borsa tarafında Midas'tan alımlarımı gerçekleştiriyorum. Fakat ben Midas'ta alımlarımı gerçekleştiremem, takip edemem, vergi sistemi vesaire falan diyorsanız orada yapılması gereken fonlar AFT gibi, AFA gibi fonlardan tercih ederek Akbank'ın fonları. Bunların Yayguh gibi Yapı Kredi ve Garanti Bankası fonları da var. İçerisinde yabancı hisse senetlerinin olduğu fonlar. Orada da muhtemelen faiz indirimine kadarki süreçte tutacağımı söyleyebilirim borsada. Orada çünkü bir yükseliş var. Özellikle şu seviyelerdeyken çok çok almam. Öyle söyleyeyim ben size. Bir resesyon sürecine girme durumları var. Çünkü Amerika'nın belli bir durumu var. Faiz indirimlerine başladıktan sonra Orada bir düşüş gelir borsa tarafında, Amerika borsası tarafında bir düşüşlük görürüm. Ondan sonra orada alışlarımı gerçekleştiririm. Şu an AFA yani gibi yabancı hisse senetlerinin içerisinde olduğu fonları almam. Özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Bunun yanı sıra diyeceğim yabancı hisse senetleriyle alakalı beklentim bu. Onu da söylemiş olduk, belirtmiş olduk. Fon tarafındaki alakalı düşüncem de sektörel bazlı değerli maden tarafında ekleme yapılabileceği düşüncesindeyim. Onun yanı sıra robotik fonlar gibi değişik fon türleri de var. Onlar da tercih edebilir düşüncesindeyim. Genel görüşüm bu şekilde. Varlıksızlaştırmaya karşıyız. Elimizden geldiğince varlıkta, özellikle varlık eklemeye devam edeceğiz. Altın olur, gümüş olur, platin olur, paladyum olur, konut olur, araç olur, motosiklet olur, evindeki beyaz eşya olur. Ekleme yapmaya devam edebileceğimiz düşüncesi içerisindeyim. Evet, parasızlık var. Parasızlıkta fiyatlar düşük olur. Ekleme yapma imkanımız olur bunlara. Para zaten arttığı zaman herkes alım yapmaya başlayacak. O zaman fiyatlar bu istediğimiz rakamlarda kalmayacak. Bunu unutmayın arkadaşlar. Özellikle bunu düşünmemiz lazım. Faize, mevduata kesinlikle karşı olduğumu da daima iletmeye çalışıyorum. Benim düşüncem yatırım tavsiyesi olmamakla beraber kendi yaptıklarımı size iletmeye çalışıyorum. Umarım memnun kalıyorsunuzdur. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Müsait olan herkesi beklerim. Görüşmek, konuşmak, sohbet etmek beni mutlu eder, sizi görmek. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun arkadaşlar. Yarın yine değerlendirmem olacak inşallah. Orada görüşmek üzere. Sağ olun arkadaşlar.